Merhaba İbo. Bugün yine Şapkanın Altında Ne Var da buluşuyoruz. Sence bugün ne konuşacağız?
Bana sürpriz olacak gibi.
Evet, gibi değil, bence baya baya sürpriz olacak.
Evet, soruyorum, bugün ne konuşuyoruz?
<laughs> Bugün tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünyamı konuşacağız. Yani bağlanma yorgunluğu diye bir şey var. Duydun mu?
S-
Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünyamı. Ben bu dertten ölürsem söyle küçük bey, hiç mi için sızlamaz? Olmaz böyle şey.
Sıradaki durak hayal kırıklığı.
Şimdi bu şarkıyı dinlerken aklıma geldi bu. Dün böyle ben bazen böyle papağan gibi oluyorum. Dilime dolanan bir şarkı, bu şarkıların hiçbirini tam anlamıyla bilmeyip sadece nakaratlarını böyle papağan gibi <laughs> tekrarlayan biri olarak böyle dolandı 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 aklımda en son işte bu kavram aklıma geldi. Yani daha önce okuduğum bir kavramdı bu. Bağlanma yorgunluğu. Dedim ki neden olmasın? Bu konuyu konuşmak istedim. Şapkanın altında bugün bu konu çıksın istedim. Çünkü yine gözlem yani yaptığım gözlemlerde gördüğüm kadarıyla genel olarak birçok insanda böyle bir yorgunluğun olduğunu görüyoruz. Yani bu statü fark etmeksizin, cinsiyet fark etmeksizin her kesimdeki insanın aslında bir karın ağrısı bağlanma yorgunluğu. Peki nedir bu bağlanma yorgunluğu? Bu birçok açıdan bakabiliyoruz buna. Tek bir şeyi yok yani bu yorgunluğun sebebi tek bir şey değil. Kişiler hani çocukluğunda işte o ilk bebeklik döneminde vesaire bir bağlanma stili geliştiriyoruz biz. O zamanki bağlanma işte bakım veren kişilerle kurduğumuz diyalog, işte o diyaloğun hüsran olması ya da hayatımıza giren işte romantik ilişkilerimizdeki işte partnerlerimizle bir bağlanıp sonra bir anda bitmesi ve o hayal kırıklığın yaşanması ya da işte ne bileyim bir iş için bir yerde çalışmaya başlıyorsun ve hani dikiş tutturamamak dedikleri olayın sonucunda yaşanılan bu hayal kırıklığı, daha birçok şey. Bunların yaşanmasıyla birlikte insanlarda bir bağlanma yorgunluğu diye bir şey gelişiyor. Yani böyle bir tanım konulmuş özellikle psikoloji dünyasında.
Bunu konuşmak istedim. Senin bu bağlanma yorgunluğuyla ilgili böyle dikkatini çeken bir şey var mı? Yani bu bir hani şapkanın altında ne çıkar sürpriz, bu illa bizden olacak diye bir şey yok. Bu başka birinden gördüğümüz bir şey de olabilir, bizden de olabilir bu arada. Sonuçta biz de insanız. Burada bağlanma yorgunluğu anlatıp da hiç bu yorgunluğu yaşamadık diyemeyiz. Yani hepimizin hayatında böyle deneyimler var. Bununla ilgili dikkatini çeken bir şey var mı? Onu sormak istiyorum sana. Olmaz böyle şey. <laughs> Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünya.
Aslında üstüne söylenecek çok şey var. Bugün ben az konuşacağım. Elimden geldiği kadar da öz konuşmaya çalışacağım. Fazla gürültü yapmamaya çalışacağım.
Estağfurullah.
İnsan genellikle kendisinde olmayan bir şeyi tamamlayan, o eksikliğini, o boşluğunu dolduran insanlara, eşyalara ya da bir hayvana bağlanabiliyor. Bu bağlanma sonucunda onu kaybetmekten, onun hayatından çıkmasından çok korkuyor genellikle.
Hı hı.
Ve onu kendi hayatında tutabilmek için aslında yapmaması gereken birçok şey yapıyor zamanla. Durum bu şekilde gelişirken farkında olmadan kendi elleriyle, kendi kararlarıyla o insanı, o eşyayı ya da o hayvanı, o bağlandığı şeyi hayatından çıkarmaya çalışıyor.
Evet.
Farkında olmadan. Elimde tutacağım derken dönem dönem ben de yaşadım aslında. Bağlandıklarım oldu. Bağlandığım şeyler oldu. Sonra şunu fark ettim. İnsan kaybetmekten korktuğu şeyleri özgür bırakmalı.
Değil mi? Ya da her şeyi serbest bırakmalı bence. Sorumluluklarını yerine getirmeli. Bu hiçbir şey yapmamak değil ama
Haddini aşmamak.
özgür. Evet, özgür. Çünkü herkes bir birey ve bir dünyası var. Kimse kimseye mahkum değil. Kimse kimseye mecbur da olmamalı.
Sen zaten elinden geleni yaptıktan sonra ya da sorumluluğun yerine getirdikten sonra Artık o kişi ya da nesne ya da hayvan ya da birey hayatında olacak mı olmayacak mı tamamen onun seçimi olacak.
Evet, şey bir söz var ya, sosyal medyada da çok dönüyor. Diyor ki sen diyor işte hani kelebeğin diyor bahçene gelmesini istiyorsan onu kovalama diyor. Sen bahçeni güzelleştir. Bahçeni güzelleştir. O gelecekse gelir zaten ama gelmeyecekse geriye sana çok güzel bir bahçe kalmış olacak. İlla o kelebek gelecek diye bir şey de yok. Zorla orada tuttuğun şey senin değil zaten.
Kesinlikle özgür bırakmalısın.
Kesinlikle öyle.
Sorumlu, ben bu kelimeyi niye söyleyemiyorum?
Sorumluluk.
Bu arada burayı kesersen. Sorumluluğu
Babanın uşağı vardı sanki. <laughs>
keseriz ya, bilgisayardan yaparız. Gerçekten sorumluluğunu yerine getirdikten sonra yani özgür bırakmalısın, ya, akışına bırakmalısın.
Evet,
Fazla yormadan. Yoruyoruz, karşımızdaki insanı yoruyoruz.
evet.
Onda bir travma bile yaratıyoruz aslında.
Kesinlikle öyle.
Yani hayatına birini alıyorsun. Bu eş olur, sevgili olur, arkadaş olur, bir yoldaş olur. Hani onun hayatına tutabilmek için, onu kaybetmekten korktuğun için hiç yapmaman gereken şeyleri yapıyorsun. Ve o da bunun farkına vardığında zaten çıkıyor hayatında. Kalmak istese bile çıkmak zorunda kalıyor aslında.
Evet,
Bu onda da bir travma oluşturuyor aslında. Ben kimseyle arkadaş olamayacak mıyım?
kesinlikle öyle.
Ben kimseyi yani ben kimseyle flört olamayacak mıyım?
Yine mi?
Sevgili olamayacak mıyım? Ben kimseyle dost olamayacak mıyım? Hep mi hayal kırıklığıdır? Hep mi hüsran olur?
Evet.
Yani kendimize de karşımızdakine de zarar vermeden üstümüze düşen sorumluluğu yerine getirdikten sonra gerçekten özgür bırakmak en makul olanı.
Evet. Bir gün İbo şey ebeveynler için bir eğitim düzenliyorum. Düşündüm böyle, tamam mı? Hani ne konuşabiliriz? Ya çok şey var aslında ama hani temel problemimiz ne? Bunu onun üzerine bir düşündüğüm ve araştırma yaptığım bir dönemdeydim. Sonra baktım, e, dedim ki ya bizim asıl temel sorunumuz ne biliyor musun? Birbirimizin işte birbirimizi mülk olarak görüyoruz. Mesela ebeveynler çocuklarını kendi mülkü gibi görüyor. Ya da partnerler birbirlerini kendi mülkleri gibi görünüyor. Bugün sen gidersin bir yerde bir arsa alırsın, parayı vermişsin, almışsın ve tapusu senin. Ona istediğin her şey yapabiliyorsun. İşte o arsayı istersen ek biç, istersen oraya bir inşaat yap, istersen saha yap, ne istiyorsan.
Ama o bir şey, yani bir metafor, o bir arazi ya da bir nesne, bir eşya ama insanda bu böyle değil. İnsana biz bunu yapamayız, yapmamamız lazım. Herkes bir birey ve herkesin bir dünyası var. Aynı olmuş olsaydı zaten birebir aynı yaratılırdı. Biz bunu çok göz ardı ediyoruz. İşte şeylerde diyor ya şarkıda, ikimiz bir fidanın bilmem güller açan dalıyız ya da bir elmanın yarısı, biri sensin biri ben. Değil. O başka bir elma, sen başka bir elmasın. Ve sen o elma halinle güzelsin, o diğeri de o. Siz o ikisinin güzelliğini birleştireceksin. Niye illa onun bir parçasını al, onu al getir orada birleştir. Şey aşılıyorsun resmen <laughs> sanki fidan aşılıyorsun gibi. Buna ne gerek var? Herkesin kendi özeli var, herkesin kendi dünyası var ve bunlara saygı duyup bunları olduğu gibi kabul edip ve birbirlerine karşı sorumluluklarını yerine getirdiğimiz zaman ve birbirimizi özellikle yetiştirdiğimiz çocuklarda mülk kavramıyla yetiştirmediğimiz zaman hayatına birileri girer, birileri çıkar, işte işler yapar, bozulur, yapamaz, düşer, kalkar, daha dirayetli olur. Ama biz yani yetiştirirken bile bir mülk kavramıyla yetiştirdiğimiz için hemen işte o çıktı, işte bu düştü, bu olmadı. Ben şimdi ne yapacağım? Mesela biriyle bir ilişkisi oluyor uzunca bir zaman sonra işte diyelim ki ilişkisi bitiyor, ayrılıyor. Bu sefer yeni bir ilişkiye başlama gücü bulamıyor kendisinden. Yine aynı şey olursa, ya tamam yine aynı şey olabilir de olmayabilir de ama sen orada kendinde farklı ne yapacaksın? Sen aynı mantıkla devam edersen tabii ki yine aynı şey olacak. Sen farklı ne yapacaksın? Bu çay diyelim ki ben açık içiyorum, sen koyu içiyorsun. Benim bu bana geldi, bu da sana geldi. Her seferinde aynı şey olsa ben şey mi diyeceğim ya çaya mı söyleneceğim? Yok, benim bu. Burası bana getirmiyorsa, ben buradan istiyorsam burası vermiyorsa o zaman buradan içmeyeceğim. Gideceğim başka yerde içeceğim. Yani şeyi değiştirmek lazım. Kendi hani hayatının direksiyonunda ol deniliyor ya. Bak her şey dört dörtlük olmak zorunda değil. Kendi koşullarında, var olan koşullarında o idrak dediğimiz olaya varabiliyor olmamız lazım. Daha az yorgunluk yaşayabilmek için elbette ki insanız ve bunları yaşayarak biz evrilip çevriliyoruz ama bunlara da bakmamız lazım.
Babam misafirleri geldi, çay ikramı yaptığımızda ben genellikle yani babam demli içerdi. Zannederdi ki herkes demli içmeyi seviyor.
<laughs>
Ben çayı normal ya da açık doldurduğumda belki 5 kişinin, belki 10 kişinin, belki 20 kişinin içerisinde yani birçok defa çaydan dolayı kendimi rencide edilmiş gibi hissederdim.
Hı hı.
Yani sen çayı demli seviyorsun diye herkes demli sevmiyor.
Evet, doğru.
Senin zevkin farklı, herkesin zevkin bir başkasının zevki farklı, damak tadı farklı.
Kesinlikle.
Yani özgürü bırak. Kim nasıl istiyorsa, kim nasıl içiyorsa ya da o an nasıl gelmişse o şekil kabul et.
Evet.
O an nasıl gelmişse de en makul olan o yani.
Evet, sen.
Ki her zaman istediğinde bulamıyorsun. Her zaman istediğin kriterlerde bir insan da çıkmıyor karşına.
Evet.
Bazen olduğu gibi kabul etmek lazım. Değiştirmeden, hani haddini aşmadan, zora koymadan, travma yaratmadan, üzmeden, kırmadan.
Kimse kimseyi aslında değiştiremiyor. Bir söz okumuştum. İnsan değiştirebileceğini düşündüğü her şeyi kırmıştır. Birazcık olsun bile bu ihtimalin peşine gittiği herkesi kırmıştır. Ve kırıyor yani. Gerçekten hasarı büyük kırıklar hem de.
Belki de bir ömür boyu geçmeyecek olan travmalar oluşur.
Evet,
Yani kimse kendi yolumuza çekmenin bir lüzumu yok sırf biz öyle istediğimiz için. İstediğimiz şekilde koymanın bir anlamı yok. Olduğu gibi kabul etmek lazım.
evet.
Çok fazla bağlanmadan.
Sağlıklı, sağlıklı bağlanmaya. Yani ve bu böyle sanki mecburmuş gibi, yani hastasın ve bir o ilacı alman gerekiyor yoksa yaşayamazsın mantığıyla değil. O bireysel bağımsızlık, özgürlük diyoruz ya. Bugün kime sorsan herkes özgürlük, özgürlük, özgürlük diyecek. Ama özgürlük her şeyden önce içten olması gerekiyor. Dışarıdaki özgürlük değil, ekonomik özgürlük değil. Onlar bambaşka bir şey. Hepsi olabilir ama şurada ve şurada bir özgürlük söz konusu değilse insan tutsaktır. Ve tutsak olmaması için, yani artık o özgürlüğü tadabilmesi için bireysel bir şeye varması lazım. Hani hep derler ya işte doğarken yalnız doğdun, ölürken yalnız öleceksin. Tamam, doğarken yalnız öldün, yaşarken yalnız yaşamıyorsun. Yani görünürde yalnız yaşamıyorsun. Ölürken yalnız öleceksin ve bunu biliyorsun. Yani bunu hepimiz biliyoruz aslında. Ama bilmemize rağmen çok çok ilginç bir canlıyız ya. Bugün de Şapkanın Altında Ne Var konumuz bağlanma yorgunluğuydu. Elbette ki bu da çok uzun bir konu ve konuştukça aslında üzerinde konuşulabilecek bir konu ama o kadar uzun bir çekim yapmak istemiyoruz.
Eklemek istediğiniz bir şey olursa yorumlardan ya da bize hani mesaj yoluyla da paylaşabilirsiniz. Bununla ilgili deneyimleriniz ya da işte hani çözümleriniz vesaire ve biz bunu duymaktan çok keyif alırız. Çünkü sadece bir yayın yapmıyoruz aslında. Bu bizim hani şahsi olarak kendi mesleki anlamda da ilgi duyduğum bir alan ve benim için de önemli bir alan. Dediğim gibi önemli bir konu ve eklemek istediğiniz bir şey olursa da bize ulaşabilirsiniz ve bugün de bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. <laughs> Olmaz böyle şey. <laughs> Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünyamı. Kapatır mısın?
Sen şarkı söylemeye devam et.
Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünyamı. Ben bu dertten ölürsem söyle küçük bey, hiç mi için sızlamaz? Olmaz böyle şey.